Evet, sonuçlar açıklandı dedik. Uzun bir maratondu. Stres, psikolojik baskı, kaygı, endişe hepsini birlikte yaşadılar. Ve nihayet sonuçların açıklanmasıyla yerleşenler rahat bir nefes aldı. Yerleşemeyenlerse tabii ki üzüntü içerisinde. İşte burada da belki uzman bir psikolog yardımından faydalanmak gerekiyor. Onların psikolojisini anlamak için, bu süreci nasıl atlatacaklarına yardımcı olmak için hem öğrencilere hem de ailelere bir takım tavsiyeler şu dakikalarda sizlere ileteceğiz. Uzman klinik psikolog Gülşah Erçelik karşımızda. Sevgili adaşım ve sevgili Gülşah Erçelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, dün itibariyle dediğimiz gibi yerleşenler belki bir oh çektiler. Ancak onlarda da bir kaygı ve endişe, bilinmezlik, başarır mıyım, başaramaz mıyım gibi bir psikolojik durum olabilir. Onu da anlamamız gerekiyor belki. Ama biz burada biraz daha yerleşemeyenlerin psikolojisini belki anlarsak daha doğru olacaktır. Çünkü çaba sarf ettiler, uğraştılar ve neticesinde yerleşemediklerinde büyük bir hayal kırıklığının, büyük bir yıkımın içerisindeler. Hem kendileri açısından hem ailelere karşı belki bir mahcubiyetle yaşıyorlar. Bu süreçten nasıl çıkarlar? Bu psikolojik durumdan nasıl kurtulurlar? Neler önerirsiniz? Hem öğrencilere hem de ailelerine.
Şimdi öncelikle ben de sizin vesilenizle sınavı geçen, bir yere yerleşen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum bundan sonraki süreçte de. Bir yere yerleşemeyen, sınavda istedikleri başarıyı elde edemeyen arkadaşlar da aslında kendi adıma başarısız olarak görmüyorum. Onların da öyle görmemelerini isterim. Çünkü bu bir tecrübe aslında. Şöyle düşünmelerini tavsiye ediyorum. Hayatta başarıyı elde edebilmek için zeminde bir sürü başarısızlığa ihtiyacımız oluyor aslında. Hani ceplerine bu seneyi istedikleri yerlere yerleşememiş arkadaşlar bir tecrübe gibi koyarlarsa çok daha bu süreci kolay atlatacaklardır. İlk önce şu anda üzgün olmaları, kendilerini mutsuz hissetmeleri Gülşah Hanım çok normal. Yani çünkü bir sene boyunca dediğiniz gibi emek verdiler, çaba sarf ettiler. Bu ne kadar çaba sarf ettiler, zamanlarını ne kadar verimli kullandılar, hedeflerine ulaşmak için neler yaptılar? Tabii ki bunlar çok önemli sorular ve noktalar. Ama sonuçta ortada bir çaba vardı, bir emek vardı, ulaşılamayan belki bir hedef var. O yüzden kendilerini üzgün hissediyor olmaları, kendilerini keyifsiz hissediyor olmaları çok normal. İlk önce bu süreci bir şekilde yaşayacaklar. Ama önemli olan kısım bu süreçten bir an önce çıkabilmeleri aslında. Yani bu olayı çok dramatize etmek hem aileler açısından hem de çocuklar açısından biraz daha geriye götürüyor aslında herkesi. O yüzden yaşandı, evet bir sene geçti, geriye dönme şansları yok artık. O yüzden bu geçen bir sene içerisinde neleri doğru yaptılar, neleri doğru yapamadılar, hedeflerine ulaşabilmeleri için Nelerden vazgeçtiler ya da nelerden vazgeçemediler? Aslında bir bunları analiz etmek lazım. Önce bir bunları keşfetmek lazım ki bir dahaki seneye tekrardan sınava hazırlanırken çok daha doğru bir yol izleyebilsinler. O yüzden ben başta şunu söylüyorum, böyle birlikte çalıştığım arkadaşlarım da vardı bu süreçte. İlk önce şuna baksınlar, hedef gerçekten benim hedefim miydi? Yoksa ailemin hedefi miydi ya da sosyal çevremin hedefi miydi? Bunu sorguladıktan sonra gerçekten koydukları hedef kendi hedefleri ise bu süreçte neleri doğru yapamadım? Nerelerde dağıldım, nerelerde doğru ilerledim? Bir bunlara baksınlar. Önce bir sorgulamayla geçsin aslında bu süreç yeniden başlamadan önce, daha sonrasında bir başlama sürecine girsinler.
Evet. Tabii şey çok önemli dediğiniz, hani kendi isteğim miydi, ailemin isteği miydi, sosyal çevrenin isteği miydi? Çünkü bu da çocuğun hayata bakışını, çalışma kalitesini de etkileyecek bir durum olduğu için ailelere tabii hemen burada sözü getirmek istiyorum. Ailelere hangi görevler düşüyor? Bu noktada çocuklarına nasıl yardımcı olmalılar, nasıl destek olmalılar? Belki onlarda da bir hayal kırıklığı, bir kızgınlık olabilir belki ama bazı şeyleri biraz yutup içimizde tutmak mı daha faydalı olacaktır? Hani çocuk zaten bir yıkım içerisinde, bir de ailenin de bu hiddetiyle daha da diplere vuracağı için onlara karşı önerileriniz ne olur?
Şöyle, ailelerde bazen şunu gözlemliyorum. Çocukların başarılarına ortak olurken çocukların başarısızlıklarına çok ortak olmak istemiyorlar. Yani sanki başarı hep birlikte kazanılırken tabii ki ailenin bu noktada çok ciddi desteği var.
Çok doğru.
Ama aileler de az önce dediğim gibi, eğer bu başarısızlık olarak kesinlikle görmüyorum ama hani yerleşememek olarak söylersek, ben nerede ne hatalar yaptım? Bu yolda çocuğumun ne kadar yanında olabildim? Ya da çocuğumun bu süreçte keşfetmesi gereken şeylerde gerçekten ona yardımcı oldum mu? Yoksa kendi isteklerimi mi biraz onun üzerinde direttim? Çünkü hedef çok ciddi bir motivasyondur Gülşah Hanım. Yani hedefe doğru koyduğunuz noktada çocuk hedefine doğru koyuyorsa çok ciddi bir motivasyonu var demektir. O yüzden çocuğun hedefi, ailenin hedefi ya da toplumun hedefi olmamalı. Çocuk doğru hedefi koyduysa, ki burada ailenin desteği çok önemli onun doğruyu keşfedebilmesi adına. Çocuk doğru hedefi koyduysa zaten bu noktada ilerleyecektir. Bu süreçte artık aileler çocukların doğru şeyleri keşfetmesi için, sonuçta yeniden başlayacaklar. Doğru şeyleri keşfetmeleri için onlara destek olmaları gerekir.
Bu olayları, yani yaşanan şeyi çok dramatize etmemek lazım. 17-18 yaşında çok genç insanlar ve daha hayatlarının başındalar. Bir sene dediğim gibi tecrübe olarak ceplerine kalsın ve bundan sonraki süreçte çocuklarını yargılamadan, başarılarına ve başarısızlıklarına ortak olup en doğru yolu keşfetmeye uğraşmaları gerekiyor ailelerin. Lütfen tekrar altını çizmek istiyorum. Çocukları bu konuda yargılamasınlar. Sen çok çalıştın, çalışmadın, karşılaştırmasınlar asla. İşte arkadaşlarıyla, eşlerin, dostların çocuklarıyla onlar şurayı kazandı, sen kazanamadın. Asla bu yargı cümlelerinin ne çocuğun hayatına bir olumlu etkisi olacaktır, ne de birlikte kuracakları bir ilişkiye olumlu etkisi olacaktır. O yüzden bu süreci yargılamadan, çok dramatize etmeden yaşanmış bir tecrübe olarak değerlendirmeleri gerekir diye düşünüyorum.
Aslında son cümleniz çok önemliydi. O yüzden de içten içe tebessüm ettim. Çünkü hepimizin yaptığı bir şey karşılaştırma. Çocuğu da en büyük gerçekten yıkıma uğratan, bazen biz anneler farkında olmadan o an sinirle söylemiş olabiliyoruz ama çocuğun psikolojisinde yarattığı tahribatı görmezden de gelebiliyoruz. Bu galiba yıkımların en büyüğü değil mi? Yani o başarılı oldu, sen olamadın. Yani bunu yapmaktan vazgeçerek mi başlayalım?
Evet, yani tabii
Ne dersiniz?
kesinlikle birincisi çocuğumuzu yargılamaktan ve ikincisi karşılaştırma yapmaktan vazgeçmemiz lazım. Çünkü her çocuk kendine has ve özel çocuklar. Yani herkes birbirinin aynısı olmak zorunda değil. Asla hiçbir akademik başarı anne baba ve çocuk ilişkisini bozmaya değmez. Bu noktada çocuğu anlamak lazım. Bu noktada çocuğu asla yargılamamak lazım. Çocuk doğru yolu bulamamış olabilir. Bu noktada ona destek olmak lazım. Dediğiniz gibi önce yargılamaktan vazgeçip sonra karşılaştırmaktan vazgeçip çocuğa eşlik etmek lazım. Bu bir yolculuk, yani bir sene daha var önlerinde. Bu yolculukta çocuğun her zaman yanında olduğunu, ona destek olacağını ve bu süreci birlikte atlatacaklarını hissettirmeleri gerekiyor ki bu süreç daha sakin ve güzel geçebilsin. Çünkü stresli bir süreç. Bir de şeyi düşünürsek, pandemi sürecini düşünürsek gerçekten zor bir süreçten geçti çocuklar.
Evet.
Hiç alışık olmadıkları bir sisteme geçiş yapmak zorunda kaldılar. Eğitim kalitesi elbette ki düştü. O yüzden onlar için de gerçekten hiç kolay değildi. Üzülüyor olmaları normal, ailelerin de üzülüyor olmaları, sonuçta beklentileri karşılanmadı. Bunlar çok normal duygular ama bir an önce bu duygulardan çıkıp bunu tatlı bir tecrübe gibi, başarıya giden bir yol gibi algılamak lazım diye düşünüyorum.
Yine her şeyin başı iletişimden, konuşmaktan geçiyor anladığımız kadarıyla kilit nokta bu.
Peki Gülşah Hanım, tabii okullarda uyum haftası da başladı. Ona da değinmeden olmaz. Miniklerimiz yüz yüze eğitime hazırlanıyorlar. İlk defa annelerinden babalarından ayrılıyorlar. Hele de bu pandemi sürecini düşünürsek çok birlikte vakit geçirdikleri için biraz daha belki zorlanacaklar. Bu anlamda miniklerin ailelerine tabii ki iş düşüyor biraz daha onları kendilerini daha güvenilir hissetmeleri açısından. Onlarla ilgili neler söylersiniz? Anneler nelere dikkat etsinler? Çünkü bu uzun süreli bir eğitim öğretim hayatı olacağı için, temeller oluşacağı için de zannediyorum başlangıç çok önemli.
Hı hı.
Hani uyum deyip geçmeyelim.
Aynen, bu çok önemli bir süreç çünkü çocuk okula yeni başlıyor, özellikle yeni başlayan çocuklar için ya da ilkokul çağındaki çocuklar için. Bu noktada yine ailelere çok ciddi görevler düşüyor. Çünkü çocuğun artık çocuk sosyal çevresinden, arkadaşlarından, okuldan uzaklaştı. Yeni bir düzene alıştı aslında. Özellikle aileleriyle ya da öz bakım veren kişilerle çokça vakit geçirmeye başladılar. Ve bir anda okula başladıklarında bu alışkanlıklarından hemen kopmak istemeyeceklerdir. O yüzden bu alışkanlıklarından kopmak istemeyecekleri için birazcık sorun çıkartabilirler. İşte daha hırçın olabilirler, ağlayabilirler, verilen görevleri yapmak istemeyebilirler. Bu noktada çocuğu anladığımızın, çocuğun yanında olarak, işte daha önce okula gittiyse ya da ana sınıfına gittiyse orada arkadaşlarıyla geçirdiği hoşça vakitlerden bahsederek, çocukla birlikte vakit geçirip onunla hayaller kurarak biraz daha bu süreç yumuşak atlatılabilir. Ama çocuğu zorlamak, bunu yapması için çok ciddi baskı uygulamak çocuğu daha da geriye itecektir ve alışma sürecini daha da zorlaştıracaktır.
Peki neden ağlar bir çocuk? Yani onun psikolojisini anlamaya çalıştığımızda annesinin babasının onu bırakacağını mı hisseder, terk edilmişlik duygusuna mı kapılır? Hani bir daha gelip beni almayacak mı diye ne hisseder? Onların dünyasını da anlamak ve daha iyi adımlar atmak adına soruyorum ebeveynler olarak.
Şimdi çocukların dünyası bizimkinden çok farklı olduğu için hani biz baktığımızda, kendi bilinç düzeyimizle baktığımızda hani okula gidecek, arkadaşlarıyla vakit geçirecek, eğitim alacak gibi düşünüyoruz ama bu çocuk için
Tabii düz mantık bakıyoruz biz, evet.
Evet, çocuk için bir ayrılık süreci aslında bu. Nasıl ki çocuğu emzirmekten ayırırken bu bir ayrılık süreci gibi algılanıyorsa çocuk için, aslında benzer şey okul ana sınıfına başlarken de benzer bir şey. Çocuk tamamen ayrılacağını düşünüyor. Yani öyle algılıyor ve hissediyor. O yüzden onun yaşadığı duygu bizimkinden çok daha farklı aslında. Böyle bakmak lazım. Yani çocuk orada dediğiniz gibi belki alınmayacağını düşünüyor, tekrar orada kalacağını düşünüyor, ailesi, annesiyle ya da öz bakım verenle bağının kopacağını düşünüyor, orada geçirdiği vakitten kopmak istemiyor. Bunun gibi bir sürü şey var. Biraz çocuklarımız varsa dünyaya çocuklarımızın gözünden bakmaya çalışmak lazım. Çünkü onlar bizim gibi düşünmüyorlar. Onlar daha duygusal bakıyorlar. Onlar daha farklı bakıyorlar. Biraz onların gözünden bakarsak daha uyumlu ilerleyebiliriz. Bu da çatışmaları da önleyeceği için o uyum sürecinin çok daha hızlı atlatılmasını sağlayacaktır.
Mutlu bir başlangıç olarak hatırlamasında da fayda var tabii eğitim öğretimin ilk anısını, değil mi?
Yani şey yaparken eğitim almaları için tabii ki aileler bu noktada iyi niyetliler, geri kalmalarını istemiyorlar. Çocukların bir an önce adapte olmasını istiyorlar ama bunu yapmaya çalışırken de daha sonraki yıllar için çocukta travma yaratmaya gerek yok. O yüzden her çocuk için bu farklı olabilir.
Çok doğru.
Bazı çocuklar çok kolay adapte olurken bazı çocuklar çok daha yavaş adapte olabilir. O yüzden dediğim gibi her çocuğu kendi içinde değerlendirmemiz lazım. Çocuklarımızı tanıyıp ona göre davranmamız lazım. Yani başka birilerinden bu noktada yine kıyas yaparak, örnek alarak değil, benim çocuğum nasıl, benim çocuğum nasıl ilerliyor, kendi çocuğumuzu tanımak lazım. Bu ilkokul çağında da öyle, ortaokulda da, lisede de, az önce konuştuk, üniversiteye girerken de kendi çocuğumuzu tanıyacağız ilk önce.
Peki.
Ailelere düşen en büyük görev bu aslında.
Onların penceresinden bakmayı öğreneceğiz. Bir de şunu okumuştum ben, siz de mutlaka katılacaksınız. Çocuklarınızla aynı hizada göz seviyesinde olun. Konuşurken yukarıdan bakarak konuşmayın. Bu tip sorunlarda özellikle okula başlangıçta aynı hizada konuşmanın önemi büyük diye okumuştum.
Hı hı.
Doğru mudur?
Evet, kesinlikle yani, bu iletişim kurarken bile çok önemli bir şey. Aynı hizada senin gibiyim, senin gibi düşünüyorum, senin gibi bakıyorum etkisini de veriyor aslında. Çocuğu daha iyi anladığını, onunla aynı noktadan baktığını ve iletişim kurduğunun da bir göstergesi. O yüzden çocukları bu noktada aileler için zorlayıcı olabilir. Kesinlikle, bunu söylemek, aileler bazen evet, söylüyorsunuz ama iş başa düştüğünde aslında çok da öyle olmuyor gibi söylemleri oluyor. Biliyorum, asla kolay değil ama sonuçta dünyaya bir çocuk getirmişsek bunun sorumluluğunu almak zorundayız. Hayata onu hazırlıyorsak, hayata onu yetiştiriyorsak, yeni bir birey yetiştiriyorsak o yüzden bu noktada elimizden gelenin en, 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 en iyisini yapmamız lazım. O yüzden dediğiniz gibi çocukla arkadaş olmak, bir yandan da tabii ki disiplin ve oradaki otoriteyi korumak lazım ama zaten istemsizce çocukta bu olacağından o noktada onu anlamak, onunla birlik olmak, ona destek olmak diğer yapılan her şeyden çok daha önemli.
Peki. Uzman klinik psikolog Gülşah Erçelik, yayınımıza katıldığınız için ve bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Eminim anne babaların da çok işine yarayacak bilgiler edindiler.